Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma, kısmetinizin açılması için olan bir çalışmadır. Nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismi yazmanız yeterli. Daha sonra bu kağıdı evde güzel bir yerde saklayın. 20-25 gün içinde hayatınızda birçok şeyin olumlu gideceğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, anne ve babanızın arasında olan sorunları ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Altta bıraktığımız boş yere adın, annenizin adı, doğum tarihi ve anne ismi ve babanızın da aynı şekilde ismi, doğum tarihi, anne ismi yazıyorsunuz. 25 gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alıp evinizde güzel bir yerde saklayın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.